Merhaba arkadaşlar, öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle daha öncesinde de yapıp denemiş olduğum ve gerçekten memnun kaldığım bir detoks tarifimi paylaşmak istiyorum. E, malzemelerimizden başlayalım öncelikle. Burada bir litre suyumuz var. Bu suyla biz ayran yapacağız. Yoğurdumuz da burada. Buradaki yoğurdum biraz fazla ve Sütaş'ın light yoğurtunu kullanmanızı öneriyorum. Yaklaşık altı yüz elli gram bir yoğurt var burada. Yani ikinci yoğurdumuzun yarısını kullanacağız diyebiliriz. Ee, bir kilo yoğurdumuzla ayranımızı yapıyoruz. Malzemelerimiz sekiz yemek kaşığı nohut, sekiz yemek kaşığı bulgur ve sekiz yemek kaşığı yeşil mercimek. Bunların hepsini haşlıyoruz. E, detoksa e, karar verdiğinizde bir gün önceden yapmanızı öneriyorum bu malzemeleri. Çünkü biliyorsunuz ki nohutun pişme süresi ve temizlenmesi, suda beklemesi bir gününüzü alacak zaten. O yüzden bir gün öncesinde hazırlayacaksınız. Ertesi gün kalktığınızda saat onda normal bir kahvaltı yapıyorsunuz ama kahvaltı şu şekilde olacak. Bir tane haşlanmış yumurta, bir tane domates, bir salatalık, bir kibrit kutusu kadar beyaz peynir, iki tane yeşil zeytin ve bir dilim ekmek. Yalnız e, ekmeği ya tam buğday ekmeği ya da kepekli ekmek tercih etmeniz gerekiyor. E, karantinadan dolayı ister istemez hepimiz yediklerimize dikkat edemiyoruz ve kilo alıyoruz. Ödem topluyoruz daha çok. E, ödem atabilmeniz açısından bu tarif aslında. İki gün içerisinde iki gün yapacaksınız ve iki gün içerisinde rahatlıkla bir buçuk kilo ve üzeri vereceğinize eminim. Çünkü kendim daha önce bizzat yapıp denedim. E, üç gün olarak yapmıştım ama bu sefer üç gün yapmaya pek cesaretim yok. O yüzden iki güne karar verdim. E, iki gün bu malzemelerimizle detoksumuzu yapacağız. Siz de eğer denerseniz yorum olarak yazmayı unutmayın lütfen. Beğenirseniz beğen butonuna basmayı da unutmayın. Bu şekilde detoks tarifleri ara ara vereceğim. Dikkat etmiş olacağız yediğimize içtiğimizde. Daha güzel ilerlemiş olabileceğimizi düşünüyorum. Umarım sizler de tarifimi beğenirsiniz. Şimdi malzemelerimizin hazırlık aşamasına gelelim. Öncelikle bir litre suyumuzu boşaltıyoruz. Bu şekilde yapacağım. Daha sonra yoğurdumuzu içerisine ekliyoruz.
Şimdi şu şekilde alıyoruz ve bütün malzemelerimizi teker teker içerisine ekliyoruz. Evet arkadaşlar, son olarak şu şekilde gösteriyorum detoksumuzu size. Artık hazır, bitti. Dediğim şekilde bir gün önceden yaparsanız daha güzel olur. Hem hazırlamış olursunuz hem kendiniz de hazırlanmış <laughs> olursunuz detoksa. Biliyorsunuz çünkü diyet ve detoks tarzı, e, tarifler birazcık daha böyle motivasyon olarak hazır olmanız gerekiyor. Benden bugünlük bu kadar. Afiyet olsun.